Bu tür insanların tutuklanmaları bunlara mesajdır. Belli başlı insanların tutuklanması suçu olduğundan olmaz yani. Bunlar siyaseten olur ve bunun gerisi de gelebilir. Yani H D P'ye yapılan şimdi C H P'ye yapılmak isteniliyor gibi bir durum var. Belediye başkanı ölse ya da görevden alınsa bu işin kuralına göre yine aynı partiden bir meclis üyesi belediye başkanı yapılır. Çünkü halk o partiye oy vermiş. Ama bütün bunlar hepsi çiğnendi. Ne anayasa ne kanun, hiçbir şey kalmadı. Anayasa yapacaklarmış. Anayasa yapsanız ne, yapmasanız ne? Siz zaten istediğiniz gibi çiğniyorsunuz yani. Bu neyin mesajı? Yani biraz zamanla anlaşılacak. Şu anda birkaç ihtimal var. Hangisi doğru tam emin olamıyoruz. Yani C H P'ye bir mesaj mı veriliyor? C H P acaba APO'nun çıkartılmasına razı mı olmuyor? Gözdağı mı veriliyor? Yani projeye karşı gelme. Devlet projesi çünkü bu. Devlet projesine karşı gelirsen böyle yaparız. Bu mesaj mı veriliyor? Yargı devletin ve hükümetin emrinde, siyasetçilerin ve derin devletin emrinde bazı böyle kararlar veriyor. Bununla ne yapmak istiyorlar? C H P'ye gözdağı mı? Yani dün H D P'yeydi, şimdi C H P'ye mi sıra geldi? Yani bunun sonrasında mesela İstanbul Belediye Başkanı da mı ya da Ankara Belediye Büyükşehir Belediye Başkanları da mı görevden alınacak? Yani bunun zemini mi hazırlanıyor? Ha biz onlardan değiliz. Öyle bir partimiz de yok. Kimseyi de desteklemiyoruz. Ama şimdi ben bir Müslüman olarak bakıyorum. Yani sırf böylesi bir mantıkla insanları tutuklarsanız bu hukuka uymaz. Bu ancak siyasi bir talimattır. Başka bir izahı yoktur. Neden bunu bugün yapıyorlar? Acaba anayasa değişikliği yapılacak, anayasa değişikliği konusunda C H P diretiyor. Onların istediği şekilde anayasayı yapmak istemiyor. O yüzden mi gözdağı verilmek isteniliyor? Ya da bu Bahçeli'nin teklifi konusunda C H P diretiyor. Böyle olmaz. Ülke içinde kardeşliği sağlayacaksak da bu iş böyle olmaz. Böyle mi diyor? O yüzden mi bir gözdağı vermek istiyorlar? Yani ya da başka bir şey mi? Birkaç ihtimal var ama bir gözdağı verme gayreti olduğu ortada ve sanıyorum da bunu devam ettirecekler. C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, P K K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla tutuklandı. Şimdi bakın, bir taraftan APO'ya gel, mecliste konuşma yap diyeceksiniz. Bir taraftan da APO değil, onlardan çok daha aşağı düzeyde insanlar ile telefon görüşmesi yaptı diye bir belediye başkanı hem de bir profesörü hapse atacaksınız. Şimdi buna perhiz, buna lahana turşusu. Yani bunlar aynı günlerde oluyor.
Şey neymiş yani gerekçe? altı yüz doksan dört defa onlardan bazı kimselerle görüşmüş. Bu adam zaten onların birçoğu kendi arkadaşı ya da akrabası. Yani evet rakam biraz fazla ama ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Yani bu kadar görüşmesi normal değil. Ee, ama rakam ne kadar doğru? Yani biz başımıza gelen olaylardan biliyoruz ki birçok yalan oluyor bu raporlarda. Başına gelmeyen bilmez. Adli tıptan bile sahte rapor çıkartıyorlar. Biz bunları yaşamış insanlarız. O yüzden artık her lafa inanmıyorum ben. Yani altı yüz doksan dört defa gerçekten konuşmuş. Ben emin değilim. Ha, diyelim ki konuştu. E, içeriğine dair bir şey var mı elinizde? E, ne konuşmuş mesela? Yani P K K'yı desteklemiş mi? P K K'ya yardım mı yapmış? P K K propagandası mı yapmış? Mesela ne yapmış? E, diyelim ki görüşmüş onlardan bazı kimselerle. E, siz APO'yu bile hapisten çıkartıp milletvekili yapmayı planlıyorsunuz. Partinin başına getirmeyi ve parlamentoda konuşmasını planlıyorsunuz. Binlerce yıl ceza almış APO'yu bile, kırk bin elli bin kişinin ölümünden sorumlu tuttuğunuz terörist başı dediğiniz APO'ya bile bu teklifi yapıyorsunuz. Yani şimdi o da diyelim ki tanıdığıdır, akrabasıdır, telefonla konuşmuş. Peki içeriğine dair elinizde bir şey var mı yani? Konuşmuş da ne konuşmuş? Kim aramış? O mu aramış, bunlar mı? Bu mu onları aramış? İşte P K K'nın Avrupa sorumlusuyla görüşmüş. E siz APO'yu davet ediyorsunuz meclise. O ne olacak peki? Yani bir insan sadece birileriyle görüştü diye terör örgütü üyesi olur mu? Belki de görüştü, tartıştı, kavga etti. Her görüşmede yani ittifak mı sağlanıyor? Veya onlardan olduğunu mu gösteriyor? Yani bugüne kadar niye bunu yapmadınız? Bu tür, bu tür insanların tutuklanmaları bunlara mesajdır. Yani normal vatandaş e, tutuklandığı zaman bir suçu olabilir. Ama belli başlı insanların tutuklanması suçu olduğundan olmaz yani. Bunlar siyaseten olur. E bu öyle normal vatandaş değil. Yani bir belediye başkanı, hem de Türkiye'nin en büyük ilçesinin belediye başkanı. Ve bunun gerisi de gelebilir. Yani H D P'ye yapılan şimdi C H P'ye yapılmak isteniliyor gibi bir durum var. H D P'nin bütün belediyelerine kayyum atanmıştı.
Birkaç sene önce. Halkın seçtiği belediye başkanları hiçbir gerekçe yok, terör örgütü üyesi diyerek görevden alındı, yerine de şey onları da onları hapse attılar, yerine de devlet birisini atadı. Ya vali ya vali yardımcısı. Halbuki belediye başkanı ölse ya da görevden alınsa bu işin kuralına göre yine aynı partiden bir meclis üyesi belediye başkanı yapılır. Çünkü halk o partiye oy vermiş. Ama bütün bunlar hepsi çiğnendi. Ne anayasa ne kanun, hiçbir şey kalmadı. Anayasa yapacaklarmış. Anayasa yapsanız ne, yapmasanız ne? Siz zaten istediğiniz gibi çiğniyorsunuz yani. Anayasa böyle söylüyordu, kanunlar böyle söylüyordu ama ona uymadınız. Yani bu bir mesaj aslında. Bunun gerisi de gelebilir. Bu neyin mesajı? Yani biraz zamanla anlaşılacak. Şu anda birkaç ihtimal var. Hangisi doğru tam emin olamıyoruz. Yani C H P'ye <clears throat> bir mesaj mı veriliyor? C H P acaba A P O'nun çıkartılmasına razı mı olmuyor? Gözdağı mı veriliyor? Yani projeye karşı gelme, projeye karşı devlet projesi çünkü bu. Devlet projesine karşı gelirsen böyle yaparız. Bu mesaj mı veriliyor? Yani illa bir şeyler buluruz yani. Bakın hiçbir şey bulamamış da telefonla konuştu diyorlar. Pes yani. Pes. E şimdi suçu bu mu? Yani telefonla konuşunca terör örgütü üyesi mi oluyor? Bu hangi anayasa, hangi kanun bu? Yani terör örgütü üyesi olmak nasıl olur? Bunun bir tanımı var yani kanunda. Bunun bir tanımı var. Yani terör örgütü üyesi kimdir? Terör propagandası neye denir? Teröre yardım etmek nedir? Bunun uzman hukukçular e, bunun e, tanımlıyor ve bu tanımlara göre de kanunlar yapılıyor. Şimdi, yani bu bilinmeyen bir şey değil. Terör örgütünün üyesi olmak telefonla konuşmakla anlaşılamaz. Eğer bu şekilde kararlar verilirse, şu telefonla konuştuğu P K K üyesi, bu telefonla konuştuğu FETÖ üyesi, bu şu telefonla konuştuğu DAEŞ üyesi, böyle denecek olursa, vallahi daha kimse telefonla da konuşamaz. Şimdi mesela birisi arıyor diyelim, ee, bana telefonu getiriyorlar. İşte hocam filan e, birisi arıyor, bir şey soracak. Şimdi ben de bilmiyorum, diyelim ki çok önemli, adam acil bir durumu var. Mesela verin telefonu diyorum, konuşuyorum mesela.
Ha, ne bileyim ben kimdir? Şimdi diyelim adam bir, bir şey soruyor yani. Şimdi mesela benle her tarafta fotoğraf çektiriyorlar insanlar. Şimdi ben ne bileyim kim kimdir? Geliyor yani hocam bir e, fotoğraf çekebilir miyim? Havaalanında, orada, burada, camide, yolda. Ben ne bileyim kimdir yani? E şimdi telefon konuşması bile terör örgütü üyeliğine delil sayılacaksa, bu adam benden fotoğraf çektirmiş, vallahi bu da delil olur o zaman. Diyelim ki adam DAEŞ'çi. Şimdi ben ne bileyim DAEŞ'çi? Şimdi ben DAEŞ üyesi mi olacağım? P K K'cı ya da ya da bilmem neci. Yani ben o onlardan mı olacağım? Fotoğraf çekti diye. Ben ne bileyim kim kimdir ya? Yani telefon konuşması bir insanı terör örgütü üyesi yapmaz. Efendim altı yüz doksan dört defa konuşması normal mi? Normal değil. Bu biraz fazla eğer rakam doğruysa. Normal değil ama altı yüz doksan dört değil iki bin defa da görüşse bu terör örgütü üyeliğini ispat etmez. Yani bu söylediğimi bütün uzman hukukçular bilir. Hiç kimse bunu üyelik olarak kabul etmez. İşi bilenler, hocalar, e, hukuk profesörlerini kastediyorum. Onlar bilir yani meseleye böyle bakılamaz. Bu şekilde bir insan tutuklanamaz. Ama bu bir siyasettir. Yani yargı siyasallaşmış. Yargı devletin ve hükümetin emrinde, siyasetçilerin ve derin devletin emrinde bazı böyle kararlar veriyor. Bununla ne yapmak istiyorlar? C H P'ye gözdağı mı? Yani dün H D P'yeydi, şimdi C H P'ye mi sıra geldi? Yani bunun sonrasında mesela İstanbul Belediye Başkanı da mı ya da Ankara Belediye Büyükşehir Belediye Başkanları da mı görevden alınacak? Yani bunun zemini mi hazırlanıyor? Ha biz onlardan değiliz. Böyle bir partimiz de yok. Kimseyi de desteklemiyoruz. Ama yani şimdi ben bir Müslüman olarak bakıyorum. Yani sırf böylesi bir mantıkla insanları tutuklarsanız e, bu hukuka uymaz. Bu ancak siyasi bir talimattır. Başka bir izahı yoktur.
Neden bunu bugün yapıyorlar? Acaba anayasa değişikliği yapılacak, anayasa değişikliği konusunda C H P diretiyor. Ee, onların istediği şekilde anayasayı yapmak istemiyor. O yüzden mi gözdağı verilmek isteniliyor? Ya da bu Bahçeli'nin teklifi konusunda C H P diretiyor, böyle olmaz. Yani ülke içinde kardeşliği sağlayacaksak da bu iş böyle olmaz. Böyle mi diyor? O yüzden mi bir gözdağı vermek istiyorlar? Yani ya da başka bir şey mi? Birkaç ihtimal var ama e, bir gözdağı verme gayreti olduğu ortada ve sanıyorum da bunu devam ettirecekler. Ve bakın mesela e, yani şeyin tavrı şu, devletin tavrı, sizin arası iyiyse o günlerde bir şey demiyor. Arası kötü oldu mu sizi hapse atıyor. Yani suçunuz olsun olmasın. Yani o günlerde aranız kötü olduysa size sizi engelliyor. Halbuki suçu varsa hapse atılır. Yoksa atılmaz. Yani seninle olan arama göre aramız iyiydi, kötüydü filan. Yani buna göre bir insan hapse atılamaz. Ve siz bu belediye başkanının daha birkaç ay evvel temiz kağıdı vermişsiniz. Yani bu adam belediye başkanı olabilir demişsiniz. Temiz kağıdı veren devlet. Yani bunun bir terörle şunla bununla alakası yok. Belediye başkanı olmasında da bir engel yok diyorsun. Ondan sonra tutuyorsun adamı görevden alıyorsun. Ve sonra da hapse atıyorsun. Yani devlet bunu son bir iki ayda mı öğrendi? Bu adam eğer onlarla beraberse zaten yıllardan beri onlarla beraberdir. Niye dün altı ay evvel temiz kağıdı verdiniz? Yani çok siyasallaşmış, çok. Yargı çok siyasallaşmış. E, adalet diye bir şey bırakmadılar.